Arkadaşlar herkese merhaba. Kripto Kurdu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Doğukan. Bugün farklı bir konseptle sizin karşınızdayız. Aynı zamanda yanımda Ömer de var şimdi. Ömer'le beraber bu Luna iki sıfır olayı nedir? Hatta ben burada sözü Ömer'e vereyim. Ömer, bugün nelerden konuşacağız?
Şimdi Luna iki nokta sıfır nedir? Luna ve Luna C arasındaki fark nedir? Bir airdrop dağıtımı oluyor şu an ama insanlar anlamıyor. Milyoner mi olduk, olmadık mı? Airdrop dağıtımı nasıl olacak ondan bahsedeceğiz. Binance listelemesi var önümüzde. Binance listelemesi Luna'yı kurtarabilecek mi? Ona bakacağız. Hepsini konuşacağız.
Vallahi bu konularda ben çok umutlu değilim açıkçası. Ama yine de detaylı bir şekilde bakmak lazım bence bunlara. Çünkü çoğu insan gerçekten, hatırlıyorum kırk dolarlarda bir canlı yayın açmıştık. Demiştik ki Luna'ya ne oluyor? Düşecek, yok olacak bu coin. Ve şu anda hatta ekrandan diğer şeye de geçelim bir. Şu S tabii ki Lun C oldu adı. Bunun da detaylarından bahsedeceğiz. Şu anda dört sıfır mı var orada? dört sıfır seksen beş fiyatında, ya gerçekten yok olmadı desek yalan olur bu coin için. İnsanların milyonlarca doları şu anda bin dolar ediyor mudur Ömer?
Etmiyordur ya, on dolar falan. Satım limitine takılıyorlardır şu an.
Değil mi? Değil mi? <laughs> Bu geçen şey demişlerdi.
Evet, satamıyorlar.
Bir tane tweet okumuştum. İşte Binance'te düşük bakiyeleri B N B'ye çevir var girince <laughs> bütün Luna'lar orada çıkmaya başlamış.
<laughs> Evet evet.
Ya gerçekten çok kötü bir durum. Artık nasıl ilerleyecek bilmiyoruz. O yüzden gelin şu iki sıfır olayına birazcık soru cevap şeklinde gidelim Ömer. Sizden de aldığımız sorular var bu konularda. Tek tek onların üzerinden ne olacak, ne değişiklikler olacak bunları konuşalım.
Şimdi Doğukan, Luna iki nokta sıfır nedir?
Luna iki sıfır aslında şöyle bir özetleyebiliriz bunu. Luna projesi bildiğiniz gibi battığını ve bu işlerde bir sıkıntı olduğunu, kısmen dolandırdığını kabul etti ve dedi ki biz bu şekilde bu coin'i daha fazla toparlayamayacağız. Bu yüzden yepyeni bir projeyle çıkacağız. Yeni bir Luna yapacağız. Bu yüzden de eski Luna'yı şu anda ekranda gördüğünüz Lun C yani Luna Classic'e çevirdi. O yüzden sizin tokenlarınız kaybolmadı. Şu anda Luna yerine sadece aynı miktarda Lun C verildi size. Yine aynı şekilde U S T'de de aynısı oldu. Bu U S T'yi de kurtaramadıklarını kabul ettiler ve yine apayrı bir şekilde yepyeni bir projeyle U S T C çıkarttılar ve bunun da yine aynı şekilde kullanımlarına devam ediyorlar.
Peki bu yeni Luna piyasaya nasıl girdi? İlk listelenme anında fiyatları nereleri gördü?
Aslında ya ilk listelemelerde ya hiç şaşırdığımız bir şey olmadı. Yine çok yüksek fiyatlardan piyasaya girdi. Şu anda M X'ten bakıyoruz buna. yirmi dolarları kadar görmüş ilk çıkışında. Ama şu an gördüğünüz gibi yine beş nokta dokuz dolar. Hatta daha alt fiyatları da gördü, bakın burada dört altmışlara kadar.
Ya bu üzücü bir şey çünkü ne olursa olsun insanlar belki bir umut olarak gördü bu yeni Luna'yı. Daha önceden almış olanlar, eski Luna'yı almış olanlar. Bunu hep karıştıracağız galiba konuşurken.
Evet.
Bir umut olarak gördüler ya galiba toparlı yine toparlayabilecekler vesaire, belki yine yüz yirmi dolarları göreceğiz diye. Ama beklenen son bir kere dolandıran kişi yine yaptı aynısını ve yirmi dolarlardan beş dolarlara, yani dörtte bir fiyatına düştü açıkçası.
Dolandıran bir coin'e göre şu fiyatlar bile fazla çünkü marketteki sıralaması şu fiyatıyla kırk ikilere falan denk geliyor.
Evet, market cap'i de söylediğin gibi gerçekten yine çok yükseldi. Ya insanlar dediğim gibi bir umut bekliyor burada.
Evet.
Diyorlar ki kurtulacağız, yani toparlayacaklar deyip belki duygusal bağlanıyorlar birazcık buraya. Ama bu öyle değil. Şimdi hatta şu airdrop kısmına da biraz bakalım. O sorunun devamı olan bu lunalar, yeni lunalar nasıl dağıtıldı insanlara? Bakın neredeydi o kısım? Hemen şöyle gelelim. Evet. Şimdi farklı bir şekilde aslında ikiye böldüler bu airdropları. Bu saldırı olarak düşünüyorlar. Bazı yerlerde atak olarak gösteriyorlar. Pek atak da sayılır mı bilmiyorum açıkçası bu ama evet, bir atak değil bu.
O atak değil.
Bu yaşanılan olaydan önce tutanlar için belli bir oran verildi. Yaşanılan olaydan sonra, yani bu düşüşten sonra tutanlar için farklı oranlar verildi. Aynı zamanda bu şey kısımları da aynı. E, U S T için de aynıları geçerli bu arada. Bakalım.
Yani şöyle diyebilir miyiz? Düşüş öncesi Luna alan kişiler de bir airdrop'a tabi. Düşüş sonrasında Luna alan kişiler de bir airdrop alacak.
Kesinlikle. Bunun belli tarihlerinde, snapshotlarında alınanlar bunların hepsini gerçekleştirebilecek. Öncesinde alan, bu düşüşten önce alanlar için bu airdrop'un yüzde otuz beşi ayrılmış. Peki bu airdrop nasıl işliyor? Eğer on bin Luna'dan düşük bir cüzdana sahipseniz miktar olarak yüzde otuzu bu alacağınız airdropların size anında veriliyor. Geri kalan yüzde yetmişi ise altı aylık kilitten sonra iki yıl boyunca sizlere dağıtılabiliyor. Eğer bir milyonla on bin arası bir Luna tutuyorsanız açılışta herhangi bir size token verilmiyor. Direkt bir yıllık bir bekleme süreniz var ve ardından ondan sonraki iki yıl içerisinde de bakın burada zaten görebiliyorsunuz. Size vestingli olarak yavaş yavaş bu coin'i vermeye başlıyor. bir milyondan fazla tutuyorsanız eğer zaten bu tamamıyla sıkıntı. Yani bu büyük balina diye tabir ettiğimiz insanları kötüleyecek bir durum. Direkt yine bir yıllık kilit ve ardından dört yıl içinde bu coinleri size veriyorlar.
Burada bir haksızlık durumu var gibi görünüyor.
Ya var, hani bunu Robin Hood'luk gibi düşünmeye gerek yok. Hani aa tamam düşükleri koruyor. Ya abi niye düşükleri koruyorsun? Senin büyükleri de koruman lazım. Herkesi koruman lazım. Yine burada bir ayrımcılık var ve evet senin dediğin gibi pek de doğru değil bence bu.
U S T için de bu sefer beş yüz bin dolarlık bir tane balina sınırı koymuşlar. Bunun da yine yüzde otuzu Genesis'te direkt başta açıyor ve kalan yüzde yetmişi de iki ay, altı aylık kilitten sonra iki yıl içerisinde dağıtılıyor. Peki belki de çoğu insanın sonradan aldığı bu düşüşten sonra alanlara ne olacak? Sonra alanlara görüyorsun ki yüzde onu ayrılmış. Bu token'ın bu yüzde onun da yüzde otuzu direkt başta açılıyor ve kalan yüzde yetmişi de yine altı aylık kilitten sonra iki yıl içerisinde insanlara dağıtılabiliyor. Ve bunun hatta şöyle bir örneği de var. Yine bunun üzerinden geçen yüzdelikler üzerinden değil de biraz daha net bir şekilde gidelim. Şimdi bir tane kullanıcı diyelim. Toplam elinde on bin tane Luna tutuyor. Bu on bin tane Luna tutan kişiye bin tane yeni Luna'dan verilecek. Yani onda bir oranında. Bunun üç yüz tanesi direkt en başta o kullanıcıya verilecek. Bu üç yüz tanesini kullanabilecek. Ve ardından altı ay boyunca hiçbir Luna alamayacak. altı aydan sonra da günlük sıfır nokta doksan altı Luna'ya denk gelecek şekilde, bakın burada yedi yüz Luna bölü yedi yüz otuz günden bunu çıkartıyoruz. iki yıl üç yüz altmış beşten çıkartmışlar ve böyle bir oran geliyor. Bu genel olarak stabil bir durum değil açıkçası. İnsanlar çünkü artık bedava bir coin alıyorlar ve hani ilk açılışında da bunu gördük zaten. Bu sürekli düşüyor. Ve hani stabil bir durumda değil, dolandırıcı, hani adam geliyor diyor ki abi sana. Diyor ki sen bir kere seni dolandırdın, tamam ben hata yaptım diyor. Sen haklısın, sen büyüksün diyor. Ve sen diyor bana biraz daha ver. Hani biraz daha ben kurtaracağım söz seni diyor. Abi sen önceki şeyini bir topla önce. Sen tamamıyla ilk Luna'yı bırakıyorsun, Lunca yapıyorsun. Böyle bir coin ha, ileride bazı utility'ler, bazı kullanım alanları ekleriz demiş ama şu anda böyle bir şey yok. O yüzden sen ne düşünüyorsun bu durumda bilmiyorum ama ben kesinlikle pozitif düşünme, düşünemiyorum maalesef.
Yok, benim açımdan da tamam. Ya biz genel olarak zaten Luna'ya hep başından beri negatif bakan bir kanaldık.
Kesinlikle.
Hala da o düşüncemizi koruyoruz.
O yüzden bence bir sonraki soruya geçelim. Başka ne konuşabiliriz bunlarla hakkında?
Peki Binance listelemesi var. Binance listelemesi ne zaman Luna'yı kurtarabilir mi?
Ya açıkçası ben şu anda fiyatın, o başta da konuştuk ya hala yüksek bir fiyatta diye. Bu fiyatta kalmasının sebebi ben hala insanların Binance listelemesini beklediğini düşünüyorum. Bir hype yarattı çünkü dediler ki abi Binance yine destekliyor. Büyük bir borsa sonuçta, dünyanın en büyük borsası bunu destekliyorsa bir şeyler olabilir diye düşünüyorlar. Ve ben listelenmenin ardından bu token'ın daha da aşağıya düşeceğini düşünüyorum açıkçası. Eğer yepyeni hani farklı bir fikirle gelmezlerse ortaya, şu anki durum kesinlikle bunu gösteriyor.
Yani sonuç olarak genel durumu nasıl özetleriz?
Ya genel durumu şöyle şu şekilde özetleyebiliriz aslında. En baştan beri söylediğimiz gibi. Bir sıkıntı oldu mu kesip atacaksın. Gerçekten öyle. Barış abinin de çok güzel bir sözü vardı, böyle tweet'i vardı. Ya bu token bir kere canlar yaktı. Zaten büyük bir miktarda parayı piyasadan sildi.
Şimdi yeni bir şeye döndü. Tamam, kurtarabilir, kurtaramayabilir ama ne gerek var? Şu anda hani girin CoinMarketCap'e, girin başka bir yere. Binlerce farklı coin var, binlerce farklı proje var. Çok büyük bir ekosistemin içindeyiz. Böyle bir durumdayken aman bu bir daha yükselir, hani bunu bir fırsat olarak görüp bu kumarın içine girmeye gerek yok. Yarın yükselirse de bu buradan beş dolardan yüz dolar da olsa ben yine aynısını söyleyeceğim. sıfır nokta bir önceki coin'i gibi sekiz olsa da biz yine aynı şeyi söyleyeceğiz burada. Çünkü bu tamamıyla bir kumar ve insanın bir ağzına bakıyor. Belki toparlayabilir ortamı diye. Sen ne düşünüyorsun?
yüz dolar olması çok zor da.
Ya bu imkansız.
Evet.
Ya gerçekten imkansız. Ama nasıl toparlar bilmiyorum.
Ben ya toparlaması bilmiyorum. Şu anki fiyatları da zaten markette kırkıncı sıralar bir kere dolandırmış bizim nezdimizde dolandırmış, her ne kadar öyle demeseler de bir coin'in hala bu fiyatlarda olması piyasanın yanlışıdır.
Hı hı. Hı hı.
İnsanların umut bağlamasıdır diye düşünüyorum.
Kesinlikle duygusal bağlarıdır belki. Yani kendini kurtarma isteği.
Evet. Evet.
Hani verdim, almalıyım. Yapacak bir şey yok. Gittiyse gitti arkadaşlar. O yüzden genel olarak bizim bahsedeceklerimiz bunlardı Luna iki sıfır ile alakalı. Yine sizin kafanıza takılan herhangi bir şey olursa bize YouTube yorumlarından ya da Telegram kanalımıza ulaşabilirsiniz. Zaten Ömer her zaman Telegram kanalında orada. Her anında yakalayabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayalım lütfen. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.